Ben de değerli arkadaşlar öncelikle Şaban Bey'den başlamak istiyorum. Birincisi ben 10 gün önce Ferizli'deydim ve Ferizli'de belediye başkanımızla beraber gezdiğimizde muhtarlarımızla yaptığımız toplantıda muhtarlarımızın gündeme getirmiş, başkanımız nerede? Belediye başkanımız nerede?
Evet, gelmedi.
Gelmedi.
Kendisi rahatsız efendim.
Geçmiş olsun. Orada net bir şekilde söyledik. Biz kesinlikle taş ocaklarına bu şekildeki buradaki çalışmaya karşı olduğumuzu, asla buna müsaade etmeyeceğimizi ifade ettik. Burada bütün muhtarlarımız olduğu gibi Değirmencik muhtarımız da oradaydı ve Değirmencik muhtarımız da bizim bu cümlemizi duyduğu halde tekrardan niye gündeme geldi, neden gündeme geldi bilmiyorum. Ama oradaki taş ocağının orada yaşayan insanlara zarar verdiğini bizzat yerinde görerek, evlerdeki çalışmaları arkadaşlarımızı göndererek yapılan patlamalarla birlikte zarar görüp görmediğini ve orada yaşayan bir insanın ne kadar hassas bir yerde yaşadığını bizzati tespit ettik. Ve bunun arkasından Ferizli'ye gittiğimizde de orada kesinlikle böyle bir şeye müsaade etmeyeceğimizi, verilmiş olan ruhsatların bile elimizden geldiği kadar küçültülmesi ya da bir an önce sonlandırılması için çalışacağımızı söyledik. Bunu da bu meclisten bir kez daha söylüyorum. Kesinlikle o taş ocaklarının orada olması şu an itibariyle doğru değil. Yerleşim alanlarının yanında ve yerleşim alanında empati yapsın, o taş ocağında yaşayan ailesini getirsin, orada yaşasın. Ondan sonra o durabiliyorsa biz de ona müsaade ederiz dedik. Kesinlikle o konuda tavrımız nettir.